Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Artık offering konuları map koyacağım ya. Gerçekten sıkıldım, bu benim offering. Ay Nemesis ya da bu Illetius yapıştıran var ya katil. Oh. I saw you. Who are you? You are Claudette. Hi. Çok sıkıldım, o yüzden bu kozmetiği giydim. Bu kozmetiğin yürüyen bir pankart olduğunu biliyorum. İnanılmaz ilgi çekiyor. Ay umurumda değil ama gerçekten aynı kıyafetlerle falan oynamaktan çok sıkıldım. Biliyorsunuz bana böyle arada geliyor. <laughs> Sonra diyorum ki hangi kafayla bu kozmetiği giymişim? Sıcak. By the way. Ay şu katil. Biz bunu 3 kişi mi yaptık? Ya ne? Tövbe tövbe yarabbim ya. Asacaksan as artık, merakla bekliyoruz burada. Barbecue and chill'in yok demek. Okay. Good to know. Ah, Claudette gitmiş bile onu almaya. Gördüğünüz gibi. Alacak mısın onu? Allah Allah Claudette ya. Ne oluyor ki? Göremiyorum ama sürekli bir sesler falan fişmekan. Let's go. Everybody, yeah, yeah. Rock your body, yeah, yeah. Everybody, yeah. Rock your body right. Backstreet back's alright. Ay eskiden yayın yaptığım zamanlarda oyun oynarken müzik dinlemeyi çok severdim altta. Şimdi telif olduğu için öyle bir şey yapamıyorum. Ya abi bulunduğum yerlerden bir gider misiniz ya? Sir.
Why don't you leave me alone? Leave me alone. You're crazy, leave me alone. Biliyor musunuz o şarkıyı? Alexander Rybak. Fairy Tale Alexander Rybak. <laughs> Bir de koreografisi var. Why don't you leave me alone? Leave me alone. You're crazy, leave me alone. Ama güzel şarkı. Dinleyin. Alexander Rybak'ın çok güzel şarkıları var ya. Fairy Tale. Ah, buraya gelmedi ayol. Aa! Ay! Ah! Benden uzak dur. Düştüm ha. Oo! Ne? Beni rahat bırak. Ah! <laughs> Hayır! No! Ah. Pardon bu arada bağırdıysam özür dilerim. <laughs> Ya mikrofonun sesini açtı ya sizdiniz. Ben mikrofonun sesi kısık oynuyordum. Sizi uyardım. Sorry if I am too loud. Merci. Ben daha çok gencim, beni bırakın. Okey. Bu arada diğer kişi asıldığı zaman orada bir sürü kişiler vardı. Ona gitmedi adam. Bana geldi. Thank you. Takdir ettim. Benim peşimden geldi. Ayrıca beni hiç fışkırtlamamış. Neyse artık o. Fıçılamamış yani. Ne diyorduk? Alexander Rybak. Into the... Neydi o Ejderhanı Sen Eğitirsin filminde bir şey var. Onun müziği var. Into the Sky mı ya? Into the... Aa. İki tane mi Claudette var? Yo. Neyse. Aa, neydi o şarkı?
Aa, bu açılmış. Into the Sky miydi acaba? Neyse. Alexander Rybak'ın güzel şarkıları var. Biliyor musunuz Alexander Rybak Eskişehir'e gelmiş. 2000 kaç? 2015 16 mı? O civarlarda sanki mi? Daha mı erken bilmiyorum. Yalan olmasın. Google'a bakarsınız. Hiç kimsenin haberi olmamış. <laughs> Eskişehir'de konser vermiş ve dönmüş. Sad story. Yani her kim yapmışsa PR'ını. Ya bir kere Eskişehir'de geliyorsa <coughs> ya üniversite şehri olduğu için anlıyorum ama Ankara'da olabilirdi yani. Ankara falan olsa kesin duyardık. Çok üzüldüm ya. Duysak giderdik yani Ankara, Eskişehir arası. Sir? Hangi yoldan geliyorsunuz? Sir? Bu arada bu konuşuyor ha bu Red Forest'ın duvarları. Oh. Hiç hoş olmadı. Bunu ben de sevmedim ya. Aa! Adamın hex'i var. Wow. Klocuğum, sen herkese gittin bebişkom. Ben sana... Ah, o da gidiyormuş. Okey, şunu da alalım da Noet Moet'tir bu. Ne diyordum? Yani bilseydik konserin olduğunu Eskişehir'den de Ankara'dan da Eskişehir'e giderdik yani. I don't like you. I don't like you at all. Why don't you leave me alone? Leave me alone. Hiçbir şey yok burada. You crazy, leave me alone. Ama dodge'ladım. Dodge'ladım gördünüz. Aa, ben ölmemişim. Ah!
Too bad you won't live much.
Ben sandım ki ikinci kez gittiğinde düşüyorum. Düşmüyormuşsun meğer.
Beni niye yerde bıraktın ya? Aa, Tinkerer var. Why don't you leave me alone? Ladies and gentlemen, can you please help me? Why don't you leave me alone? You leave me alone. You crazy, leave me alone. Bundan sonra bu katilin şarkısı bu. Why don't you leave me alone? <gasps> Beni kamplayacak. Vallahi beni kimse almaya gelmeyecek ya. Lütfen. Çok çalıştım. Çok güzel oynadım bu oyunu. Arkadaş, bir tane sağlam var. O da kapıyı açıyor. Bakın. Bu oyunda karma işler arkadaşlar. O yüzden lütfen gelin. Ne yalvardım ha. Öf. Adam hiç kamplamaması peki. Gördüğünüz gibi iki tane takım arkadaşım geliyor. Ve kapıyı açan, yani bencil olan adam, çok bir şey söyleyeyim mi? Sevmediğim bir katil ama lütfen beni hilleyin. Hak ettim çünkü travma geçiriyorum. Adam çok güzel oynadı. Her ne kadar sevmediğim katille oynasa da gerçekten güzel oynadı. <laughs> Thank you. <laughs> Ay, çok tatlı ya. Psst. <laughs> Farkında bile değildim ben. Beni kapıya götürür müsün Claudette? Sen çok zeki birisine benziyorsun. <laughs> Çok komik. Claudette'in adı ne? Rude. Aa, kapı açık. Hiç umurumda değilsiniz. I smell like a sound. You left me there all alone. Rude. Come back here, Rude. Düşmeni istemiyorum Rude. Nereye gidiyorsun?
Kaçtın mı kız? Hadi dua et bize. Sana dua... Ay neyse, kaçıyorum ben. <laughs> Rude olmasaydı bırakırdım. Rude düşmesin diye gittim. Keyifli oyundu. GG. VP. Gerçekten beğendim. Katilin oynayış tarzını çok beğendim. GG VP gerçekten. Moon 88. Hex Devour Hope, Barbecue and Chill, Tinkerer, Iron Grasp. Iron Grasp ilginç. Yes. Ay. No, the place the şey. I guess he didn't know the other gates. Okay. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.